Hemen kesme Sarıgül abla.
Köyümüzün hayır yapanın Allah hayrını bu kabul etsin.
Bir dakika Sarıgül abla.
Yaptıranın da.
Sarıgül abla az böyle.
Kaymakam Bey konuş. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Allah hayırlara vesile etsin.
Amin.
İnşallah muhtarımıza, muhtarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Aha.
Hediye olarak buraya bırakalım.
Aha, Bedir Bey, Allah hayır yapanların hayrını bol bol kabul
Amin, amin. Merhaba.
Nasılsın abi?
Sağ olun, hayırlı olsun.
Sağ olun Bedir Bey. Sağ olun.
Muhtarım hayırlı olsun.
Teşekkür ederim Bedir abi. Sağ olun.
Sonunda tamamladınız.
Evet, tamamladık. Saat on birde açılışımız var.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir kaldı su sorunu değil mi?
Aynen öyle, bir sorunumuz var.
Suda... Şimdi sıra suda.
Aynen.
Eğer su gelmezse Sarıgül Nene muhtarı hakkını helal etmiyor. Öyle dedi de.
Aynen. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Nasılsın Bedir abi? Hoş geldin abi.
Sağ ol, sağ ol. Sen nasılsın?
Bitirdik taziyemizi.
Ne güzel maşallah.
Da çekemem.
Evet, balıkçı kardeşim. Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun efendim.
Sağ ol müdürüm, sağ ol. Teşekkür ederim.
Köyümüzün gençleri.
Evet Bedir abi.
Sarıgül Nene ne dedi duydun da?
Duydum abi.
Eğer su gelmezse ben dedi oğluma hakkımı helal etmeyeceğim.
Getireceğiz suyu, ne yapıp edip suyu getireceğiz. Törenimizi bitirdikten sonra onunla da ilgileneceğiz yani.
Ya Karahan köyünde su sorunu da halloldu mu artık gel keyfim gel.
İnşallah kanalizasyonumuza da bir çare bularsınız.
Kanalizasyon.
Suyu getirelim, onun da her şey zamanla, hep birden olmuyor Bedir abi.
Evet, olur o da olur.
O da olur. Evet, her şey zaman gösteriyor. Yani yaptığım zaman, yaptığın zaman her şey demek ki oluyormuş.
Ama Karahan köyüne de helal olsun. Birlik, beraberlik içerisinde hemen sorunları çözüyorsunuz.
Evet. Evet, çözüyoruz, çözüyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz köyünüze.
Hoş bulduk. Dedeciğim çok teşekkür ederim.
Bugün güller açmış,
Evet, bugün mutluyuz. Yalan mı diyelim? Çok mutluyuz.
çiçekler güller açmış, ağaçlar da yeşermiş. Karahan şen olmuş. Hoş geldin köyünüze.
Güzelleşmiş. Eyvallah, eyvallah. Çok teşekkür. Oo, Cengiz hoş geldin.
Maşallah ya. Bacanak şükür Allah ya seni görene ya.
Tabii ya.
Ya verdin iyi misin?
Ya bugün de gelmeyecek be.
Abi nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
At duruyor mu at?
Durur.
Atsız olmaz. Bugün bineceğiz inşallah.
Güneş.
Muhtar da biniyor mu muhtar?
Muhtara da biraz indirek.
Evet, Karahanlılar açılış için toplandılar. Karahanlı aşık Sinan Yıldız da geldi.
Kur'an ile çeksin. Anne.
Merhaba.
Merhaba de. Bay bay.
Yıka elini.
Şey geldi.
Oo, yakıştı bile ha.
Abi ne zahmeti.
Yok canım, ne zahmeti.
Teşekkür ederim.
Muhtarım, dosyalarını elinde kağıtla dolaşma.
Teşekkür ederim abi.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok yakıştı. Vallahi çok yakıştı.
Çok sağ olun.
Yemin ederim çok yakıştı.
İnna bil hayır. Bizleri bu güzel günde bir araya getiren, sevgi ve muhabbetimizi artıran Yüce Allah'a sonsuz şükürler, hamdü senalar olsun. Salat ve selamın en güzeli de Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Güzel ameller işleyerek, senin kabulünü onaylayarak güzel ameller işleyerek huzuruna varmak istiyoruz.
Murat Karahanlı Yıldız'ın da oğluyum. Babalı oğlu Karahan'a yüz on yıl emek vermişiz. yüz on yıl. E, tabii ki hakkımızdır. Gelen misafirlere sazla bizim hoş geldin dememiz. Bu bizim hakkımız. Değerli kaymakamım, başsavcım, değerli misafirler, mezarlıktan geçtik. Mezarlıktan Murat Karahanlı'nın mezarının taşına üç kıta söz yazar. Ne yazar? Diyor ki, kabristan şehrine boş gelme sakın. Hakikat kantarı kurulan yerdir. Ayarla kendini şaş gelme sakın. İğneden ipliğe sorulan yerdir. Hoş emel eylesen kalmazsın darda, kavrulup yanmazsın ateşte narda. Yılan, çayan, akrep mevcuttur orada. Toplanıp cismine sarılan yerdir. Bu Murat Yıldız'a aittir sözler, huzuru mahşerde divanı gözler. Al duvaklı gelin nişanlı kızlar, çürüyüp topraklar çürüyen yerdir. Ben de sazımla bir üç dörtlük, üç dörtlük bir hoş geldin diyeceğim, gelenektir bu.
Ne yapıyorsun? İyisin. Seni gördüm daha iyi oldum. Daha iyi oldum. Bebek. İyi. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Annem nasılsın, iyisin?
Kars Karahan köyümüze kaymakamım hoş geldiniz. Kars Karahan köyümüze kaymakamım hoş geldiniz. Sevgimize, evimize Karahan'ım hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz. Kaymakamım hoş geldiniz. Taziye kültür evimize kaymakamım hoş geldiniz. Sayın Valim hoş geldiniz. Alkış ana alkış. Kaymakamım hoş geldiniz.
Bu köy dostlukların yeri. Bu köy dostlukların yeri. Selo kaçan hoş köy muhtarı. Yakup Taşdemir eseri. Kaymakamım hoş geldiniz. Yakup Taşdemir eseri. Kaymakamım hoş geldiniz. Bizim köye hoş geldiniz. Karahan'a hoş geldiniz. Başsavcım hoş geldiniz. Günay yıldız sazın çalsın, alkış vuran yüzler gülsün. Açılış sizlerle olsun, kaymakamım hoş geldiniz, başsavcım hoş geldiniz. İl başkanım, il başkanına da bir alkış, il başkanına da. İl başkanım hoş geldiniz. Belediye başkanım hoş geldiniz. Bu da dostlukların yeri. Selo kaçan köy muhtarı. Yakup Taşdemir eseri. Yakup'a da bir kuvvetli alkış istiyorum. Veli Kılıç arsa verdi, verdi gönlümüzü aldı.
Var ol bacanak.
Yakup köye eser saldı. Kaymakamım hoş geldiniz. Bizim köye hoş geldiniz. Karahan'a hoş geldiniz. Fuat Başkan hoş geldiniz.
Sarıgül Nene de burada. Sarıgül Nene.
Günah yıldız görmeyin keder. Benden sözler bu bak bu kadar. Tam o baştan bu başa kadar. Sevgili dostlar hoş geldiniz. Bura dostlukların yeri, Selo kaçan köy muhtarı, Yakup Taşdemir eseri, bizim köye hoş geldin. Ahmet Hoca hoş geldiniz, Çelebi Başkan hoş geldiniz. Bizim köye, ya burada bir şey var. Beni kaymakamım bağışlasın, hocam da bağışlasın, başsavcım da bağışlasın. Ben Karahan'a bir türkü yazmışım. Bak onu söylemeden beni buradan kavalasanız da gitmem. Onu söyle. Değil böyle şörenin aynazlı köyü, kurbanam sana Karahan. Her gelen bir seyir eyler, şöhrete şana Karahan. O planlı ay caddeleri, bakar her yöne Karahan. Yaz olandan ay bürünürsen, güle gülşene Karahan. Bulanıpsan çiçeklere, dağla fidana Karahan, dağla fidana Karahan, dağla fidana Karahan, dağla fidana Karahan. Bak burada ne diyeceğim? Ama alkış az olur ama olsun neyse. Bir bir yanda şanlı kalaça, bir yanda şanlı kalaça, büzülüftün ay zirvesine, bir başından çaylar akır, baksana suyun sesine. Gelinler kızlar toplanır, güzel gider yaylasına. Sen de bir ömür yaşayan, arzular gene Karahan, arzular gene Karahan, arzular gene Karahan.
Derbelen asırlardan ey aşık gelen, her taşın bir zineti var. Hoş görüşlü ey aseletli, hem güzel milleti var. Gelen misafirlere saygıları hürmeti var. Bir yanda yarpak engeli, kadın ayrı lezzeti var. Kadın ayrı ay lezzeti var. Sen de bir ömür yaşayan, arzular gene Karahan, arzular gene Karahan. Günay yıldız destan eyler, sığmaz destana Karahan ay aman aman. Aman ay Ozanımıza çok teşekkür ederim. Ozan teşekkür etsin. Ben elli senelik ozanım. Hepinizi saygıyla, hürmetle uzattımsa da Sayın Kaymakamımdan, değerli büyüklerden özür diliyorum. Saygılar, hürmetler, hoşça kalın, alkışla kalın.
Bu güzel günümüzde buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Köyüm adına ve şahsım adına. Başta Sayın Kaymakamım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İl Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Belediye Başkanım, ilçe il teşkilatları, il meclis üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Kurum amirlerim, hepiniz tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hayırlı uğurlu olsun köyümüze.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Allah kabul etsin, kurban da kestik şimdi. İnsan odur ki ardından bir eser bırakarak bu fani dünyayı terk etsin. O yüzden iş adamımız şanslı. Kendisine, kendi köyüne, kendi insanlarına, milletine bir eser bırakma fırsatı yakalamış. Yaptığı hayrını öncelikle tebrik ediyoruz. Buranın ortak yapıldığını söylüyor arkadaşlar. Üstünü, yani binayı bir hayırseverimiz, arsasını da bir başka hayırseverimiz bağışlamış. İkisini de tebrik ediyorum. İkisini de hayırlı Allah kabul etsin.
Az önce kıymetli aşığımız burada herhalde kaybolmadı. Güzel bir kendi babasından bir dizi okudu.
Buradayım efendim.
Değil mi? O sizin az önce okuduğunuz dize rahmetli babanızın mezar taşında yazan dizeyi okudu.
Aynen, aynen.
Orada güzel bir yer vardı. Bana Aşık Mevlid İhsani'den bir beyit hatırlattı. Diyor ki Mevlid İhsan ahuzarda kalırsan, kıyamette bir kenarda kalırsan, şefaat bulamaz narda kalırsan, kafayı mezara boş indirirsen.
Eyvallah.
Kafayı mezara boş indirmemek için eyvallah, teşekkür ediyorum. Kafayı mezara boş indirmemek için çıkan her fırsatta sadece kendimiz için değil, insanlarımız, devletimiz, milletimiz, vatanımız, bayrağımız için bir şeyler yapmanın sevinci, mutluluğu, gururuyla yaşarsak zannediyorum bu gurur, bu mutluluk hepimize yeter. Tekrardan binayı yaptıran iş adamımıza, arsayı bağışlayan hayırseverimize, emeklerinden dolayı kıymetli muhtarıma, sizlere teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Sağ olun, var olun. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalar için kürsüye davet ediyoruz.
Köyümüzün suyu yoktu. Bak.
Sayın misafirler, kıymetli misafirler, değerli köylülerimiz.
Ananana Vali Bey'e seslenirim.
Bu açılışımızda, bu güzel günümüzde bizimle beraber olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Gelirken evine de gel.
Köyünü unutmayan iki tane çok değerli arkadaşımız var.
Bakanlarıma hepsine seslenirim.
Bir tanesi buranın tamamen finansmanını sağlayan Yakup Bey ve diğeri de arsasını özellikle buraya veren Veli Bey.
Köyümüzün suyu yok. Aşağı yerler için, içken yerler içmek bakanlarıma. Oğluma yardım Ha.
Kendilerine de huzurlarınızda saygılarımı sunar, şükranlarımı sunarım. Köyünü unutmamakla da güzel bir şey yok değerli arkadaşlar. İşte bu da vefadır. Köyüne olan vefasını ödüyor. Allah onlardan razı olsun. Hayırlarını Allah kabul etsin. Kendilerine çok teşekkür ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Saygılar sunarım. Hayırlı günler.
Bey'in yanına. Rica ederim. Köyümüzün suyu yok. Bedir Bey. Bak ilçe başkanlarına, hepsine köyümüzün suyu yoktu. El uzatın. Devletimize, milletimize hepsine seslenirim. Oğlum baskı altında kalır köy suyu için. Bir şey ederim. Teşekkür ederim. Hepinize gelenlere bak ilçe başkanlarıma, kaymakamıma, hepsine rica ederim, valime. Köyümüzün suyu yoktu. Yukarı yerler çok zorluk çekiyor. Ha, suyumuzun gelmeyine. Çok çok teşekkür ederim su gelirse.
Tamam. Köyümüzün hayır yapanın Allah hayrını bu kabul etsin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yer verenin de yaptıranın da.
Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Allah hayırlara vesile etsin. İş adamlarımıza, muhtarımıza tekrardan teşekkür ediyoruz.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Aha.
Hediye olarak buraya bırakalım.
Aha Bedir Bey, Allah hayır yapanların hayrını bol bol kabul etsin.
Amin, amin.
Buyurun Sayın.
Evet, Kaymakam Bey'le ne konuştun, ne istedin?
Ne isteyeceğim? Köyümüzün suyu yoktu. Oğlum baskı altında yaşıyor. Yok aşağılara su çıxır, yukarılarımıza su verilmir. Ama onlara günah değil mi? Vatandaş bütün susuz kalır. Kaymakam Bey, Vali Bey'e, Kaymakam Bey'e rica ederim. Yolumuz ya bir rica ederim. Bütün bu gelenlere, bak bu ilçe başkanlarına, başkanıma, hepsine rica ederim, teşekkür ederim suyumuzun gelmeyine Bedir Bey. Hah, daha, daha ne diyeyim?
Açılışa geldin, kurdele kestin, açılış yaptın.
Açılış yaptım. Allah hayır, hayır yapanların bir de ben içinde hayrını kabul etsin. Ha, en evvela ben yaptım, sonra bunlar yaptı. Allah hayrımızın, hepimizin hayrını kabul etsin. Daha ne diyeyim Bedir Bey?
Şimdi köyün en büyük sorunu su mu şu anda?
Heh, bak yolumuz yapıldı. Allah devletimize zaval vermesin. Bu Cumhurbaşkanımıza zaval vermesin. Kaymakamımıza, o ilçe başkanlarımızın hepsinin Allah işini rast gelsin. Belediye başkanlarımızın hepsinin işini rast gelsin. Yardım ettiler, el ayak ettiler, oğlum yaptırdı. Bu taciye evi de yapıldı. Allah yaptıranın hayrını kabul etsin, yer verenin de. Yer verenin de hayrını kabul etsin. Yaptırdık. Köyümüz düzeldi, yalnız bir suyu yoktu. O suyu da olmasa, su da gelse çok güzel olur.
Kaymakama söyledin.
Söyledi.
Ne dedi?
Dedi tamam. Söz vermişim muhtara, yapacağım.
Tamam.
Yapmasa ayın on beşinde şeye çıkacağım. Meclise vallahi gideceğim. Ha, düz mecliste eğleneceğim.
Ha.
Ha. Daha ne diyeyim ben?
Teşekkür ederiz. Allah sana sağlık sıhhat versin.
Allah sizden de razı olsun.
Dualarını eksik etme bizlerden.
Çok hepinizin Allah dualarım üstünde de askerimin, milletimin, bütün dağda gezen askerlerimin hepsine dua, bol bol dualar yaparım. Allah üstlerindedir. Daha ne diyeyim ben?
Teşekkür ediyorum. Geç.
Çok haydi gurbettekilerimin hepsine selam ederim, gözlerinden öperim. Allah hastalara şifa, borçlulara yardım etsin. Ah, sana.
Böyle çevirelim ya. Bu da böyle.